Yan aşağıya gel. O sağ taraftan girsin yukarı haberler. Ya kapının önünde tamam, iki tane kapı var. Sağ tarafta kapalıdır kapının olduğu yer, sol tarafta açıktır. Sol. En aşağıya en alt tarafına.
Bunun yerine bir yer açalım bakalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurreti a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İttebi'u men la yes'elukum ecran ve hum muhtedun. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Ma ehdel mer'ul muslimu li ahih hediyeten efdale min kelimeti hikme yezidu biha huda ev yeruddu biha an rada. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah.
Kardeşimize niyet ederek açtığımız Risale-i Kutsiye'de önce Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'dan bir hadis naklediliyor. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam buyuruyor ki: İnni le'a'rifu akvamen bimenzili indallah. Ben Allah katına varmış, Allah katında özel muameleye tabi tutulmuş bazı topluluklar tanıyorum. Onlar her yerde bulunmuyorlar. Onları kendi katımda görüyorum. Kendi yanımda görüyorum. Mâhum bi enbiya, peygamber değiller. Ve lâ şühedâ, şehit de olmadılar. Ama nasıl bir hasletleri varsa yagbituhumul enbiya ve şühedâ, peygamberler de şehitler de onlara o hasletlerinden dolayı gıpta ediyorlar. Bu kendilerinden bahsedilen topluluğun peygamberlerden daha üstün olduğu anlamını taşımaz. İlla şehitlerden de üstündür de denilmez. Bir fazlı cüz'idir bu. Kendilerinde bulunan bu meziyetler sebebiyle cenneti hak etmişler. Ama o hususta o kadar becerikliler ki başkalarının gıpta edeceği bir mertebeyi de kazanabilmişler. Allah hepimizi peygamberlerin, şühedanın, evliyanın iltifatına mazhar eylesin. Peki nedir bunların sahip olduğu özellik? لِمَكَانَتِهِمْ عِنْدَ اللّٰهِ, Allah katında ayrı bir değerleri olduğu için herkes bunlara özeniyor. Gerçekten özenilecek insanlar var. Ayağı öpülecek adamlar var. Ayağının altı öpülecek adamlar var. Beyazıt Bestami Kaddesallahu sırrahu bir delikanlı görmüş. Boynuna ip getirilmiş, geçirilmiş, idam edilecek. Herkes onu yuhalarken, taşlarken Beyazıt Bestami Kaddesallahu sırrahu gidiyor. Adamın ayağının altını öpüyor.
Herkes şaşkın. Biz tanımasak bile o ki millet taşlıyor der, kalabalığa uyarız. Bir hayır vardır diye. Bu kadar kalabalık yanlış yapmaz ya. O hayır, o kendi gözüyle bakıyor hadiseye. O kendi zaviyesinden bakıyor. Ehlullah mevzusu bir olan insanlardır. Mevla'nın aşıkları, Mevla'nın sevgili kulları her meseleye, her hadiseye aynı zaviyeden bakarlar. O bütün insanların aksine gidiyor, taşlanan adamın ayağının altını öpüyor. Ne diyor biliyor musunuz? Merak ederiz belki. Niye böyle bir şey yaptığını merak ederiz de cevabını bulamayız diye cevabını kendisi söylüyor. İnandığı dava uğruna buraya kadar gelebilen adamın ayağının altı öpülür diyor. Velev ki davası batıl da olsa. İnandığı dava uğruna boynuna ip geçirilinceye kadar sebat eden, ölümü göze alan bir insanın ayağının altı öpülür. Bir de bu insan gerçekten hakikat için hiç şaşmadan, hiç geri adım atmadan, geri vites yapmadan oraya kadar gidebilmişsin. لِمَكَانَتِهِمْ عِنْدَ اللّٰهِ. Allah katında kıymetli insanlar var. Bakalım Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın methettiği insanlardaki haslet ne? Bunları söyleyeceğiz. Bunları konuşacağız. Sonra şöyle düşünün. Burada elimde bazı numaralar olsa, o numaralardan size de dağıtılmış olsa, kimin elindeki numarayı okursam ona bir hac, bir ümre vereceğiz desek var mı öyle bir şey? Şimdilik yok. Elimi numara kutusuna attığım zaman elinizdeki numara çıksın diye yüreğiniz hoplardı değil mi? Ne kadar heyecanlanırdınız. Bir hac, bir ümre, bir Kudüs seyahati veyahut da sıfır model bir araba veyahut da bir daire desek ter basardı bizi.
Nefes almadan beklerdik. Acaba bize çıkacak mı diye. Kim bilir ne dualar yapardık gelmeden önce. Tefriciyeler okur, hatim okuyanlarınız bile olurdu. Kesin herkes 2 rekat hacet namazı kılardı. Allah'ım piyango bana vursun diye. Hele bir de Kabe için yanan insanlardan birisi isek ateşimizi hiçbir şey söndüremezdi. Şimdi Allah'ın ayetleri okunduğu zaman acaba Cenab-ı Hakk'ın peygamberinin lisanıyla methettiği insanlarda hangi meziyet söylenecek? O meziyet bizde varsa piyango bize vurdu demektir. Azsa amorti, eğer yoksa yine ümit kesmeyeceğiz. Hala hayattayız. Kesmemiş, ölmemiş candan ümit kesilmez diyecek ve o meziyetin sahibi olmak için uğraşacağız. Marifet güzeli görebilmektir. Sevmenin sırrına erebilmektir. Cihan, alem, herkes bilsin ki şunu, en büyük ibadet sevebilmektir demişler. İşte hadis-i şerifte de el mutehabbune bi ravhillah, Allah rızası için birbirini sevebilenler demektir. El mütehabbun tefaül babından karşılıklı birbirini sevenlerdir. Bazı insanlar var. Kendimizi doğru tanımlayalım diye bu tasnifi yapıyorum. Bazı insanlar vardır, sevmeyi sevilmekten daha fazla önemserler. Sever Allah sev dediği için. Bazıları sevilmeyi sevmekten daha fazla önemserler. Gerçekte insanları sevdiği için değil. İnsanlar onu sevmesi onun için çok önemlidir. Onun için tatlı dillidir. Herkese iltifat yağdırır. Ama maksadı gerçekten o insanları sevdiği için değil. Suni iltifatlar, o iltifatlar insanlar onu sevsin diyedir.
Bunun da iki yönü vardır. İnsanlar Allah için beni sevsinler. Beni severse İslam'ı sever, camiyi sever, ahkam-ı şer'iyeyi severse o zaman bunda sıkıntı yok. Bu Allah rızası için olur. Ama beni sevmeleri Allah rızası için değil de dünyevi maksatlardan dolayıysa o nefsin hesabınadır. Nefsin sepetine yumurtlamaktan başka bir işe yaramaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali radıyallahu anh'a Mescid-i Nebevi'de bir gün bir sual soruyor. Aynı suali mesela sorayım. Size sorayım. Sorayım. He? Ramazan-ı Şerif'te Mecidiyeköy'de bir imam efendi karar vermiş, demiş ki ya bu Ramazan bu cemaate namazla ilgili, abdestle, gusülle ilgili meseleleri, farzı, vacibi, sünneti iyice bir belleteyim demiş. Belki biliyorlar ama şöyle hep beraber bir kitaptan görelim.
Bak.
Tabi hoca da acemi, cemaat de acemi. Daha ilk gün millet teraviye geldik, vaaz dinleyeceğiz diye en ön safa oturmuşlar. Neydi abimizin ismi?
Ahmet.
Ahmet abi gibi en ön safa kurulmuş. Sırtını da yaslamış duvara. Oh, benim yerim business class. Tamam. Fakat beklemiyor hocanın efendim nasıl bir sürpriz hazırladığını. Hoca açıyor kitabın ortasından, diyor ki cemaat-i müslimin, bu Ramazan gusül, abdest, namaz bahislerini işleyeceğiz. Ben soracağım, siz cevap vereceksiniz. Söyle bakayım Ahmet abi diyor. Guslün farzları kaç tane? Milletin içerisinde böyle bir soru sorunca adamcağız bildiklerini unutuyor. Heyecanlanıyor insan doğal olarak alışmadığı bir şeyde.
Ay kapıyı.
Yanındakine soruyor, o da. Yanındakine soruyor, çıkamıyor işin içinden. Sonra bak diyor, yarın hepiniz hazırlanın gene soracağım diyor.
Bak.
İkinci gün geliyor, alt tarafta hiç kimse yok. Camiye gelen hanımlar mahfiline çıkıyor. Camiye gelen hanımlar mahfiline, alt tarafta teravih kılacak hiç kimse yok. Ne zaman ders bitiyor, o zaman iniyorlar aşağıya. Onun için ne soracaktık sana?
Hazreti Ali.
Evet. Hazreti Ali radıyallahu anh'a Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem soruyor.
Ya Ali diyor, Allah'ı seviyor musun? Şimdi Ahmet abiye soruyoruz. Seviyor musun Allah'ı? Seviyorum elhamdülillah. Onun Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi seviyor musun? Seviyorsun. Hazreti Ali'nin hanımı Fatıma'ydı. Sizinkini bilmiyorum. Yenge hanımı seviyor musun?
Sevilir.
Sesli söyle.
Seviyoruz.
Çocuk var mı?
Var. İki tane oğlan var.
Onları seviyor musun? Sevilmez mi diyor. Onları da seviyorum. Soruyor, atını seviyor musun? Seviyorum. Kılıcını seviyor musun? Seviyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ya Ali, ufacık bir kalbin var. Onun da bir tanecik gözü var. Bunca sevgiyi o ufacık kalbe nasıl sığdırdın diyor. Nasıl sığdırdın? Halbuki İmam Rabbani Kaddesallahu sırrahu diyor ki, insan gözü aynı anda tek bir noktaya bakabilirmiş. Öyle değil mi? Mesela sağ tarafa bakarken biz at gözü yok bizde. At gözleri her tarafa aynı anda görebilir. Feraset diyorlar ya, feraset. Feraset kelimesi feresten geliyor. Feres. Feres çünkü aynı anda 360 dereceyi tarayabiliyor. Öyle bir kabiliyeti var. Onun için at gözlüğü takıyorlar ki tek bir noktaya baksın. Eğer o gözlükler olmasa zavallı at yanından geçen her şeyi göreceği için aynı anda ondan ürkecek, ondan ürkecek, yoluna gidemeyecek. Onun için at gözlüğü takıyorlar. Göz bizim at gözümüz değil. Bizim gözümüz aynı anda tek bir noktayı görüyor. Aynı anda tek bir sesi dinliyor. Elimiz aynı anda tek bir istikamete uzanabiliyor. İkincisi yok. İnsan kalbi de böyle, biliyor musunuz? İnsan kalbi aynı anda 10 tane şeyi sevemez. Sadece bir taneyi sevebilir. Olur mu hocam? Bak Ahmet abi ne söylediyseniz hepsini seviyorum dedi. He? Bir tane müstesna ama onu söylemeyeceğiz. Bir tane müstesna. Heyecan olsun diye söylüyorum. Evet, istisna yok. <laughs> Sadece bir tane. Nedir o? İnsan kalbi aslında sadece kendi nefsini seviyor. İnsan başlangıçta sadece kendi nefsini seviyor, kendisini. Evet, böyleyiz. Hanım nefsimizin işine yaradığı için, koca nefsimizin işine yaradığı için, evlat nefsimizin hoşuna gittiği için, yemek, at, kılıç, mal, mülk, fabrika hepsini için, nefsimizin hoşuna gittiği için. Bunların bir tanesi nefsimizin hoşuna gitmese evlat, evlat olduğu için sevilmez. Nasrettin Hoca bir hanımla evlendirmişler onu. Fakat hocanın pek gözü tutmamış. Hanım da hoca efendiyle iyi geçinme derdinde. Hocaya diyor ki, hocam diyor, akrabalarınız kim? Yakınlarınız kim? Ben sizin akrabalarınızdan kimin yanına çıkabilir, kimin yanına çıkamam? Bana bunları anlatın ki kime görünüp kime görünmeyeceğimi bileyim diyor. Hoca da onunla geçinmeye hiç niyeti yok. Vallahi karı diyor, bana görünme de kime görünürsen görün diyor. Yani hanım olması illa seveceğiniz manasında bunca boşanmalar niye? Birbirimizin nefsinin aleyhine olacak davranışlarda bulunuyoruz. Kusurlarımız var. Bazen dikenlerimiz var, sarmaşıklarımız var, kurtulamadığımız alışkanlıklarımız var. Başkalarını tiksindirecek beşeri zafiyetlerimiz var. 2 sene birbirini seven, birbirlerini sevdiği için annelerini babalarını terk etmeyi bile göze alacak kadar gözleri pek olanlar 3 ay sonra niye ayrılma kararı alıyorlar? Çünkü bakıyorlar ki evlendikten sonra birbirlerinin nefsinin hoşuna gidecek şeyler yok. O ayrı bir mesele. Geri dönüyoruz. İnsan kalbi bir anda kaç şeyi sevebilirmiş? Başlangıçta neyi seviyormuş? Hepsini. Şimdi bunları bilmek, bunları tanımak bir kusur değil. Bunu bileceğiz ki, nereden neşet ettiğini bileceğiz ki kendimizi de aldatmayalım, başkasını da aldatmayalım. Tamam? Sonra o birin yerine ne koyacağımızı da doğru tespit edelim. Hastalığın teşhisi bunun için bize lazım.
Sadece bir tek şeyi seviyor ve onun işine yaradığı için diğer şeyleri seviyor. Mahlukat içerisinde ney nefsinin lehine ise onları da seviyor. Ta ki nefse duyduğu sevgisini, muhabbetini Allah'ın muhabbetiyle tebdil edinceye kadar. Müminin bütün gayesi, bütün çabası tasavvufta da, tarikatta da, ibadette de kendimize duyduğumuz muhabbeti kime çevirmektir? Hazreti Allah'a çevirmektir. Bütün çaba bu. İbadetlerde bunu elde etmeye çalışıyoruz. İhlas dediğimiz şey tam budur işte. Kendimize duyduğumuz sevgiyi kime çevirmek? Allah'a çevirmektir. Kendimize sevgimiz olduğu için kendimize kusur bulmayız. Hubbuke şey yu'mi ve yusim. Bir şeyi sevdiğiniz zaman onun hatalarına karşı kör ve sağır olur insan. Onun için kendi hatalarımızı kabullenmek istemeyiz. Onlar bize söylensin istemeyiz. Ali Haydar Efendi Kaddesallahu sırra buyururdu ki, suç, kabahat samurdan bir kürk olsa kimse giymez onu. Samurdan bir kürk olsa kimse giymez. Çünkü nefsinin işine yaramıyor. Nefsini sevdiği için ona kusur yakıştırmıyor. İşte zikirlerimiz, ibadetlerimiz, tesbihatımız, istiğfarlarımız nefsimizle olan ilişkiyi, alakayı Allah'a çevirebilmek içindir. Cenab-ı Hak o hususta bizlere yardım eylesin. Peygamber Efendimiz sordu. Dedi ki beni seviyor musun? Evet. Allah'ı seviyor musun? Evet. Fatıma'yı seviyor musun? Evet. Hasan'ı Hüseyin'i seviyor musun? Evet. Saydı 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 hepsine evet. Küçücük bir kalbin var. Ancak bir tek şeyi sevebilecek kadar küçük bir kalbin var. Bunların hepsini nasıl sığdırdın deyince Hazreti Ali radıyallahu anh bir cevap veremedi. Sen verebilir misin? Üzüldü, biraz da mahcup oldu. Boynu bükük eve geldi. Saliha kadın o kimsedir ki Eşinin bir derdi varsa daha kapıdan içeriye girerken onun duruşundan, boynunun büküklüğünden onun bir sıkıntısı olduğunu anlar. Ama anladıktan sonra sıkıntısına sıkıntı katmaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Hazreti Ayşe validemiz sordu. Ey Allah'ın Resulü! Her gün bu evde Hatice'yi dinliyoruz. Her gün Hazreti Hatice'nin ismi anılıyor. Yorulduk artık. Allah sana ondan daha hayırlı, daha önce üzerinden evlilik geçmemiş, ondan daha genç, ondan daha güzel birini nasip etti. Babası Sıddık, kendisi de Sıddık'a. Artık bıraksan dedi. Allah sana ondan daha hayırlısı nasip etmedi mi deyince Allah Resulü hiç tereddüt etmeden buyurdu ki hayır. Allah Resulü, Allah bana Hatice'den daha hayırlı bir hanım vermemiştir. Bütün çocuklarım ondandır vesaire saydı ve en önemli haslet, dikkat ediniz. Bir hanımda güzellik, boy, pos, zenginlik değil, bir hanımda bir erkekte bulunması, bir eşte bulunması gereken en önemli haslete işaret ediyor. Ben diyor, nübüvvetin, risaletin, davetin yorgunluğuyla beraber evime gelirdim. Taşlandığı günler oldu. Sırtına deve işkembesinin konulduğu günler oldu. Namaz kılarken hakarete uğradığı anlar oldu. En zoru da gözünün önünde iman eden insanlara, kölelere ve cariyelere işkence edilirdi. Allah müsaade etmediği için bütün o manzaralar karşısında sadece yutkunurdu. Sadece susardı. Size inanan insanların gözünüzün önünde işkence görmeleri herhalde tahammül edilecek şeyler değil. Ben diyor, peygamberliğin ağır yükü ve sorumluluğuyla, bazen yorgunluğuyla, bazen ümidini kaybetmeye ramak kalmış bir beşer tavrıyla eve geldiğimde Hatice beni öyle mütebessim bir şekilde karşılardı ki bir tebessümüyle, bir kelimesiyle yüreğimdeki bütün yorgunlukları vakumlardı diyor.
Siz de hayal edin böyle bir hanım. Bir bakışıyla, bir kelimesiyle, bir dokunuşuyla bütün yorgunlukları vakumlayan bir eş düşünün. Bu sadece hanımın vazifesi değil, sizin için de aynı şey. Hazreti Fatıma da bunu yapmaya çalışıyor. Hazreti Ali'yi alıyor, senin diyor bir derdin var. Evet diyor, üzülmemi gerektiren bir sebep var. Meseleyi anlatıyor. Cevabını veremedim, daraldım diyor. İmtihanı geçemedim. Diyor ki bu sualin cevabı çok kolay. Nasıl? Babama git şöyle cevap ver. Ey Allah'ın Resulü, ben Allah'ı seviyorum. Çünkü Allah benim Rabbimdir. Beni yaratandır. Sahip olduğum vücuduma ve mevcuduma ait her şeyi yoktan var edip en mükemmel teknolojiyle bana bahşeden O'dur. Cümleyi bilerek kullanıyorum. En mükemmel teknoloji, en son teknoloji. Niye bunu dedim biliyor musunuz? Teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin şu parmağın yerine daha iyi bir parmak takamayacak. Şunun yerine. Ne kadar ilerlerse ilerlesin şu gözünüzün yerine daha iyi bir göz koyamayacak. Böyle bir Allah'a teşekkür edilmez mi? Böyle bir Allah sevilmez mi? Allah aşkına yıllardır özendiğimiz bir gömleği, yıllardır özendiğimiz bir kazağı birisi alsa bize hediye etse. Bayram sabahı nasıl bir neşeyle onu üzerimize giyeriz? Şimdi yıllardır özlemini çektiğiniz bu giyeceği size hediye eden insanı sevmez misiniz? Yıllardır kaybettiğiniz evladınızı çarşamba pazarında elinizden kaybolup 2 sene, 3 sene gece gündüz aradığınız çocuğunuzu sizden daha fazla arayıp bulup